Evet, yay burçlarını toparladığımızda tekrar baştan Yay burcuna gelen Mars'la birlikte İkizler Burcu'nu tetikliyor dedik. Evlilikle ilgili bir mücadeleli döneme girebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bunun dışında 5 Kasım'da Boğa burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Boğa burcu nerede sizi kesiyor onu söyleyeceğim hemen. Nasıl bir etki alacaksınız? 12. evinizden etki alacaksınız. Dolayısıyla burada yani 12-6 aksından etki alacağınız için sağlık hattıdır arkadaşlar. Bu dolunayda ikizler çok olumlu etkilenmeyebilir. Bakınız, yani parantez içinde bunu söylemek istiyorum. Özellikle sağlık konusunda çok dikkat etmeleri gerekiyor. Yani boyun, boğaz, konuşma, bu dönemde ses telleri, yutak, gırtlak, bunlara dikkat etmeleri gerekiyor. Ve hava yoluyla bulaşan hastalıklar. Çünkü aynı zamanda İkizler Burcu akciğerleri, solunum yollarını da temsil ettiği için buradaki 6. evdeki hastalık eviyle birlikte bazı şeyler tetiklenebilir sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Yani çok kalabalık ortamlara girip çıkmamanızı tavsiye ediyorum. Bu dolunay yeni ay hattında. Yani 5 Kasım'da bir Boğa burcunda dolunayımız var. Özellikle tiroid, boyun, boğazla ilgili konuları gündeme getirebilir dedik ve akabinde akciğerle ilgili grip salgını başta olmak üzere zaten mevsimsel olarak da sonbahardayız. Çok altyapısı uygun, zemine uygun açıkçası, dikkat ediniz diyorum. Bir de 20 Kasım'da zaten Akrep yeni ayı var. Burada da 6. evinizde bütün olay gerçekleşecek. Özellikle 20 Kasım ayın sonuna doğru İkizler Burcu için uyarıyorum. Çok dikkat etmeniz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Toplu ortamlara girip çıkarken maske kullanın, korunaklı olun, el yüz yıkamaya da dikkat edin. Şimdi sağlıkçı tarafımla da anlatmak istiyorum. Evet, onu söyleyeyim. Bunun dışında sevgili arkadaşlar, bu dolunayını anlattım, yeni ayını anlattım. 7 Kasım'da Venüs de Akrep Burcu'na geçiyor. Terazi Burcu'ndan Akrep Burcu'na geçiyor. Yani 6. evinize. Katmerli bir şekilde olabilir sevgili ikizler, tekrar ediyorum. Ve günlük hayatınızda, iş hayatınızda biraz şanslı olacağınız bir dönem olacaktır genel olarak. Kendinizi iyi hissedebilirsiniz. Rutin iş hayatınızdan daha önce hiç para kazanmıyordunuz diyelim mesleki olarak, artık para kazanacaksınız. Niye? Çünkü Venüs para, ilişki, sevgi demekti ya. Dolayısıyla para kazanacağınız bir noktada olabilir sevgili arkadaşlar. Paraya çevirirsiniz bazı şeyleri. Pozitif anlamda güdülenirsiniz. Bu da sizin için iyi bir şey. Fiziksel sağlığınıza da dikkat diyorum. 7 Kasım'da Venüs Akrep Burcu'nda geçiyor dedik. 8 Kasım'da Uranüs Boğa'ya geri dönüyor sevgili arkadaşlar. Bakınız, Uranüs Boğa'dan da etki alacaksınız ikizler için konuştuğumda.
Şimdi Uranüs 7 yıldır Boğa'daydı arkadaşlar. Uranüs devrimci bir gezegendir. Önümüzdeki süreçte neler yaşanır radikal bir şekilde bunları anlatır ve paylaşır. Dolayısıyla baktığımızda sizin birinci evinizdeydi, İkizler'deydi. 7 yıl boyunca burada olacaktı ama bir retro pozisyonuna girecek. 8 Kasım itibariyle 12. evinize geri gelecek. Bu Uranüs'ün retro olması ve Boğa burcunda olması arkadaşlar 12. evinizde haberci rüyalardan tutun da bilinçaltı konularının çok iyi işleneceğine kadar gelebilir. Aynı zamanda kendinizi sorgulayacağınız, ruhani keşif yolculuğunuzu yapabileceğiniz, kendinizi yalnız da hissedebileceğiniz bir dönemde bakınız olabilir. Öyle bir durumu da var. Ve toplumdan böyle normlarınıza uymak istemeyebilir, toplumun dışında kalmak isteyebilirsiniz. İnzivayı çekilebilirsiniz, inzivayı tercih edebilirsiniz, kaliteli yalnızlığı tercih edebilirsiniz. Bu da sizi besleyecektir. Alayım ben kitabımı okuyayım şurada kenarda ya da bir belgeselimi izleyeyim. Bugün dışarı çıkmaktansa evde takılayım, kahvemi çayımı demleyeyim, oturayım karşılıklı içeyim gibi kendi kendinize vakit geçirmekten hoşlanacağınız bir dönemde olabilir.